Din ve ahlak.
Merhaba sevgili dinleyenler. Her perşembe olduğu gibi yeni bir din ve ahlak programıyla birlikteyiz. Kıymetli dinleyicilerimiz, hiçbir anne ve baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir armağan bırakmamıştır. Bunu bize sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hatırlatıyor. Haydi ona kulak verelim, onu örnek alalım. Onun şefkatle, hakkaniyetle, sabırla ve hoşgörüyle yoğrulmuş eğitim yöntemlerini hayatımıza taşıyalım. Çocuklarımızın dünyasında sadece başarıyı değil, huzuru, ahlakı, güzelliği ve iyiliği de büyütelim. Böylece hem bu dünyada hem de ahirette onlar için huzur ve güzellik kapılarının aralanmasına vesile olalım. Unutmayalım, en kalıcı miras, güzel ahlakla yetişmiş bir evlattır. Lokman aleyhisselam, evladına öğüt verirken şöyle diyordu: Yavrucuğum, namazını özenle kıl, iyi olanı emret, kötü olana karşı koy, başına gelene sabret. İşte bunlar kararlılık gerektiren işlerdendir. Biz de onun gibi daima çocuklarımızın yanında olalım, ellerinden tutalım. Çocuklara meclisinde ve mescidinde daima yer ayıran Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara değer vermiş, geleceğin yetişkini gözüyle bakmış ve haklarını korumuştur. Zira çocuk Kur'an'ın ifadesiyle dünya hayatının süsü, Peygamber Efendimizin diliyle de kişinin amel defterini açık tutacak iyilik kaynağıdır. Çocuk evin bereketi, ailenin umudu, toplumun geleceğidir. Rabbim, bana katından temiz bir nesil ihsan et diye edilen duaların cevabı, ilahi ikramın adıdır. Hepimizin Rabbimize, birbirimize ve çevremize karşı sorumlulukları vardır. En önemli sorumluluklarımızdan biri de çocuklarımıza karşı olandır.
Çocuğunun senin üzerinde hakkı vardır buyuran Allah Resulü bu hususa dikkat çekmiştir. Çünkü çocuk kendisi küçük olsa da asla küçümsenemeyecek haklara sahiptir. Allah'ın emaneti olan çocuğun haklarını korumaksa biz yetişkinlere düşmektedir. Kız ya da erkek olduğuna bakmaksızın her çocuğun dünyaya gelişini gönül rızasıyla kabullenmek, onu sevgiyle ve dualarla karşılamak bizim görevimizdir. Ona güzel bir isim koymak, hak ettiği ilgiyi ve şefkati göstermek, kardeşleriyle arasında ayrım yapmadan adaleti gözetmek bizim sorumluluğumuzdur. Yavrularımızı helal ve sağlıklı gıdalarla büyütmeli, eğitimlerine gereken hassasiyeti göstermeli, sadece maddi ihtiyaçlarını değil, manevi ihtiyaçlarını da karşılamalıyız. Sosyal hayatı tanımaları, kültürlerine aşina olmaları, örf ve adetlerini öğrenmeleri için çocuklarımıza rehberlik etmeliyiz. Zira çocuğun sosyal ve kültürel gelişimi, bedensel ve zihinsel eğitimi, dini ve ahlaki terbiyesi ailede başlar. Yarınlarımızın ümidi olan hayırlı nesiller, bilinçli anne babaların eseri olacaktır. Unutmayalım ki, hakları ihlal edilerek ezilen çocuk, adaletin değerini bilemez. Şiddete maruz kalarak örselenen çocuk, merhametin anlamını çözemez. Kişiliği yok sayılarak aşağılanan çocuk, geleceğini sağlıklı bir şekilde inşa edemez. Bugün çocuklarımızla ilişkilerimizi bir daha düşünmek konusunu konuşacağız. Program konuğumuz Milli Eğitim Bakanlığı Bakan Danışmanı Erol Erdoğan. Hocamızın ilgili sohbetini şimdi dinleyebilirsiniz.
Sevgili dinleyiciler, bugün sizlere çocuklarla iletişimi anlatmak istiyorum. Yani çocuğun ailesiyle, annesiyle, babasıyla ve ailedeki diğer bireylerle ilişkisini, karşılıklı ilişkiyi, iletişimi konuşmak istiyorum. Aslında bizim gençlere yönelik memnuniyetsizliklerimizin ya da gençlerle ilgili ortaya koyduğumuz sorunların, gençlerle ilgili ortaya çıkan iletişim problemlerimizin temelinde çocuğumuzun bizimle nasıl bir iletişim geçirdiği, çocukluk döneminde bizimle nasıl bir iletişim kurduğu ya da kuramadığı meselesi yatıyor. Hani gençlerle ilgili bir takım cümleler kurarız ya, işte gençler bizi dinlemiyor, gençler bizi anlamıyor, biz gençleri anlamıyoruz. Ya da gençler işte kitap okumuyor, gençler şöyle yapıyor, gençler böyle yapıyor. Hani ne yapsak bu gençleri diye bizi sonuç sorusuna götüren, sonuç şikayetine götüren ne varsa bütün bunlar aslında çocukluk dönemiyle alakalı. Bu aslında bildiğimiz bir şey. Biliyorsunuz bir psikoloğa gittiğimizde, bir problem anlattığımızda, bir sorun anlattığımızda Psikologlarımız bize zaman zaman şöyle derler: senin çocukluğuna inelim. Aslında bu ifadede insanın çocukluğunun bütün hayatı boyunca son nefesine kadar peşini bırakmadığını, çocukluk dönemindeki kazanımların, edinimlerin, yine o dönemdeki korkuların, yanlış eğitimlerin bütün hayatı boyunca insanın peşini bırakmadığını ortaya koymaktadır. Peki konuyu biraz daha günümüze getirirsek, biraz daha kendi problemimizi çözme noktasına getirirsek ve şöyle bir soru sorsak. Biz çocuklarımızla doğru iletişimi nasıl kurabiliriz? Çocuklarımızla doğru etkileşimi nasıl oluşturabiliriz? Biz onları, onlar bizi daha iyi nasıl anlarlar? İsterseniz bu sorular üzerinden sohbetimizi sürdürelim. Öncelikle bir yetişkinin, bu yetişkin anne olur, baba olur, öğretmen olur, ailedeki başka bir birey olur, herhangi birisi olur. Bir çocukla bir yetişkinin doğru iletişim kurabilmesi için öncelikle bu iletişimin, bu ilişkinin çift taraflı olmasına özen göstermesi gerekir. Şimdi biraz düşünelim. Acaba biz böyle mi davranıyoruz? Çocuklarla ilişkilerimizde, hatta gençlerle ilişkilerimizde böyle mi davranıyoruz? Yoksa karşımızdaki çocuk muhatabımızı, ergen muhatabımızı ya da genç muhatabımızı kendisine sürekli bir şey anlatılması gereken, sürekli yol gösterilmesi gereken, sürekli rehberlik yapılması gereken, sürekli ikaz edilmesi gereken bir varlık olarak görüyoruz. Kabul edelim ki çoğunlukla ikinci seçeneği benimsiyoruz. Yani karşımızdaki muhatabımızı her an yanlış yapma ihtimali olan, her an kusurlu bir davranış ortaya koyma ihtimali olan, hayatı bilmeyen, tecrübesiz insan olarak gördüğümüz için biraz da koruma içgüdüsüyle, koruma güdüsüyle sürekli ona ikazlarda bulunuyoruz, sürekli yol gösteriyoruz, sürekli nasihat ediyoruz veya sürekli bir takım yapması gereken işleri kendisine iletiyoruz, bazen de talimat veriyoruz. Böyle olduğunda çocuk doğası gereği süreçlere katılmak istediği için ve merak duygusu bir çocukta diğer yaşlara göre çok daha ileri düzeyde olduğu için çocuk bu tek yönlü ilişkiyi kabul etmiyor ve sizden uzaklaşmaya, bizden uzaklaşmaya başlıyor. Dolayısıyla birinci kural, çocuklarla gençlerle olan iletişimimizde tek yönlü değil karşılıklı etkileşimi önemsememiz gerekiyor. Bunu başardığımızda zaten birinci adımı doğru attığımız için sonraki aşamalarda işimiz biraz daha kolaylaşacaktır. Ve gerçekten tarih boyunca çocuklarıyla doğru iletişim kuranların, doğru etkileşim oluşturanların uyguladığı temel kuralın bu olduğunu da söylemeliyiz. Mesela burada eğitimli ailelerin davranışlarını araştırabiliriz. Mesela tarihteki büyük insanların, yani yazarların, şairlerin çocuklarla olan iletişimini gözden geçirebiliriz. Sanatçıların çocuklarla olan iletişimini gözden geçirebiliriz. Bu iletişimleri gözden geçirdiğimizde arada farklı uygulamalar, hatalı davranışlar olsa bile varacağımız sonuç az önce söylediğim temel prensiptir. Çocuğa değer vermek, iletişimi tek yönlü değil, karşılıklı bir etkileşim haline dönüştürmek gelir. Hatta sevgili Peygamberimizin de çocuklarıyla ilişkilerinde bu bahsettiğim hususa çokça rastlayabiliriz. Peki çocuklarla iletişimi doğru kurmakta başka bize hangi prensip, hangi davranışımız yardımcı olur?
Çocuklardan uzaklaşmamamız gerekiyor. Biz kendimizi çocuklara çok yakın duruyor zannedebiliriz, duruyoruz zannedebiliriz ama aslında çocuklardan ya da çocukluktan uzaklaşmış olabiliriz. Peki bunun bir testi var mı? Bunun bir deneme yolu, bunu bir gözden geçirme, bir sağlama yolu var mı? Ben genellikle ailelerle bir araya geldiğimde onlara şöyle bir soru yöneltiyorum. Diyelim ki 100 kişilik bir aile grubu olsun. Diyorum ki siz çocuklarınızla yeterince vakit geçirdiğinizi düşünüyor musunuz? Çocuklarıyla yeterince vakit geçirdiğini düşünen aileler parmak kaldırsın diyorum. Genellikle farklı profillerde farklı sonuçlar olmakla birlikte ailelerin çoğunluğu çocuklarıyla doğru vakit geçirdiklerini, yeterince vakit geçirdiklerini düşünüyorlar ve bu konuda gayet özgüven yüksek biçimde parmak kaldırıyorlar. Sonra ikinci soruyu yöneltiyorum. Tamam, çocuklarıyla yeterince vakit geçirdiğini düşünen bu aileler ikinci sorum geliyor. Eğer buna da evet diyorsanız parmaklarınız havada kalsın, değilse parmaklar insin diyorum. İkinci soru şu: çocuğunuzla yeterince oyun oynadığınızı düşünüyor musunuz? Genelde parmak kaldıranların, ilk soruya parmak kaldıranların neredeyse yarısı bu soruda parmaklarını aşağı indiriyorlar. Bir örnekleme olarak gidelim. 100 kişilik ailede ilk soruda 80 kişi parmak kaldırıyorsa ikinci soruda bu parmak sayısı 40'a iniyor. Üçüncü soru şu. Bu 40 aileye, yani çocuklarımla yeterince vakit geçiriyorum, çocuklarımla yeterince oyun oynuyorum diyen ve 100 kişiden kalan 40 aileye üçüncü soruyu yöneltiyorum. Onlara da diyorum ki çocuklarınızla en az 30-40 oyun oynadığını düşünenlerin parmakları havada kalsın, diğerleri aşağı insin. Parmak sayısı 20'ye kadar iniyor. Son soru geliyor, o da şu. Tamam, işte isim şehir gibi, birdir bir gibi, seksek gibi, hımbıl, bom gibi, işte kelime üretmece gibi oyunlar oynuyorsunuz. Bunlar yüz yüze oyunlar. Peki hiç değilse dijitalde de ben çocuklarımla birkaç oyun oynuyorum diyen parmaklar havada kalsın, diğerleri insin diyorum. Neredeyse parmakların hepsi iniyor. Bazı durumlarda birkaç parmak havada kalıyor. Sonra onlara şöyle bir ayna tutuyorum. Diyorum ki çocuklarıyla yeterince oyun oynamayanlar ve bu oyunların bir kısmını yüz yüze, bir kısmını dijitalde oynamayanlar, günümüz için söylüyorum tabii. Ben çocuğumla yeterince vakit geçiriyorum, çocuğumla yeterince doğru iletişim kuruyorum diyemezler. Neden? Çünkü bir çocuğu en iyi tanımlayan arkadaş oyundur. Yani bir çocuğun en iyi arkadaşı oyundur. Bir çocuğun en iyi öğretmeni oyundur. Bir çocuğu anlamamızı sağlayacak en iyi zemin de oyun zeminidir. Hani bilirsiniz, bir psikoloğa gittiyseniz çocuğunuzla psikolog çocuğunuzu oyun odasına alır. Neden? Çünkü bir psikolog da bir çocuğu gözlemleyebileceği, anlayabileceği, yorumlayabileceği en iyi yer oyun oynadığı yerdir. Oyun mekanıdır. Onun için oyun terapisi odasına, oyun odasına alırlar ve orada çocuklarını gözlemlerler. Dolayısıyla bugün çocuklarımızla doğru iletişim kurmanın temel aracı Oyundur. Dün olduğu gibi bugün de oyundur. Muhtemelen yarın da çocuklarımızla doğru iletişim, doğru etkileşim, verimli bir diyalog kurmanın en doğru yolu, en kestirme yolu, hatta en ekonomik yolu ve en doğal yolu oyundur. Tabii burada oyunlarla ilgili bazı ön yargılarımız var. Onlardan da kurtulmalıyız. Yani işte çocuklar oyun oynamayı sevmiyor gibi ya da işte çocuklar sürekli internetteler, oyuna vakit ayırmıyorlar gibi ön yargılardan kurtulmalıyız. Çocuk hiçbir zaman oyunu reddetmez. Yeter ki oyun oynayacak bir ortam, oyun oynayacak bir oyun arkadaşı bulsun. Bu akranı da olabilir, aileden biri de olabilir. Çocuklar her zaman, her yerde oyun oynarlar. Peki biz çocuklarımıza doğru iletişim kurmak için başka ne yapmamız gerekir? Çocuklarımızın dünyasına az çok hakim olmalıyız. Nasıl hakim olacağız? Çocuklarımız hangi kitapları okuyorlar? Çocuklarımız hangi yazarları takip ediyorlar? Hangi yazarlara ilgi duyuyorlar? Çocuklarımız hangi çizgi filmleri, hangi filmleri, hangi sinema filmlerini izliyorlar? Çocuklarımız başka hobi anlamında ne tür merakları ve ilgileri var? Çocuklarımızın arkadaşları kimler? Çocuklarımızın öğretmenleri kimler? Çocuklarımızı heyecanlandıran başka neler var? Ya da çocuklarımızı korkutan neler var? Çocuklarımızı endişelendiren neler var? İşte bütün bu sorduğum soruların cevabını biliyorsak, yani çocuklarımızın dinlediği müziklere ilgi gösteriyor, biz de o müziklere en azından kulak kabartıyorsak, çocuklarımızın merak ettiği, okuduğu yazarların kitaplarına hakimsek ve onları az çok biz de okuyorsak, hatta zaman zaman çocuklarımızla birlikte beraber müzik dinliyor, beraber kitap okuyor, beraber yolculuk yapıyorsak, çocuklarımızla daha doğru iletişim kurma, daha verimli, daha etkileşimli ve daha doğal iletişim kurma imkanına sahibiz demektir. Şöyle bir anlayış da var. İçimizdeki çocuğu büyütmek, içimizdeki çocuğu korumak gibi bir modern yaklaşım da var. Elbette bu konularda farklı şeyler söylenebilir ama bu konuyu abartmak, yani içimizdeki çocuk kavramını, içimizdeki çocuk yaklaşımını abartmak bir süre sonra insanlarda bir bencillik duygusu da oluşturabiliyor. Ben genellikle bu içimizdeki çocuk kavramını kullananlara biraz da ironik olsun diye ya içindeki çocuğu bırak yanındaki çocukla ilgilen diyorum. Evet, insanın her zaman bir çocuksuluğu vardır ama bu çocuksuluğu sürdürmek, İçindeki çocukla ilgilenmekle değil, daha çok yanımızdaki çocukla meşgul olmak, onunla birlikte bir takım işler yapmakla mümkün olacaktır. Yoksa etrafımızdaki çocuklarla iletişimi kesip sonra içimizdeki çocukla ilgilenme çabasına girmek bizi biraz yalnızlığa, biraz çocukluktan kopuk bir içimizde çocuk büyütmeye ve biraz da aslında hayattan kopmaya, hatta biraz daha söyleyeyim, belki biraz bencilliğe doğru götürme imkanı olacaktır. Burada enteresan bir tarihten detay paylaşmak istiyorum. Bu şu ana kadar anlattıklarıma da biraz vurgu olsun diye. Bir gün Hazreti Ömer'in yanında bir kişi bir başkasını övüyor, methediyor. Çok sitayişle bahsediyor. Hazreti Ömer'e atfedilen bu rivayette olayın sonrası şöyle gelişiyor. Hazreti Ömer dönüp o başka birisini öven şahsiyete, şahsa diyor ki onu tanıyor musun? Neden övüyorsun? Ve peşinden 3 tane soru yöneltiyor. Sen diyor onunla komşuluk yaptın mı?
Adam diyor ki yapmadım. Peki diyor, onunla yolculuk yaptın mı? Adam diyor ki hayır, ben o kişiyle yolculuk da yapmadım. Peki diyor, onunla ticaret yaptın mı? Hayır, ticaret yapmadım diyor. Hazreti Ömer dönüp diyor ki be adam, o zaman niye övüyorsun diyor. Bu çok aslında olağanüstü bir iletişim prensibi çıkıyor buradan. Yani diyor ki siz bir kişiyle bazı mekanları, bazı zamanları paylaşmadan o kişiyi yeterince tanıyamazsınız. Zaten hayatımızda şöyle anekdotlar vardır, şöyle vakalar vardır. Bir insanla yıllarca arkadaşızdır ama o insanla seyahat etmemişizdir. O insanla ticaret yapmamışızdır, o insanla birlikte vakit geçirmemişizdir, oyun oynamamışızdır, birlikte yemek yememişizdir. Ama arkadaşımızdır. Ama yıllar sonra, belki 20 yıl, 30 yıl arkadaşlık yaptıktan sonra bir işbirliği yaparız. Beraber bir iş yaparız ve sonra dönüp deriz ki vay be, arkadaşımı tanıyamamış. Çünkü tanımak için mekan birlikteliği ve zaman birlikteliği gerekir. İşte Hazreti Ömer'den anlatılan bu rivayette aslında Hazreti Ömer radıyallahu anh tam da bu iletişim prensibini ortaya koyuyor. Bunu konumuza nasıl bağlayacağım? Biraz anlattıklarımı teyit etmek için bu rivayeti aktardım. Yani çocuğumuzu da iyi tanımak için onunla yolculuk yapmamız gerekir. Belki onunla ufak tefek içerisinde maddiyat olan, para olan bir takım ilişkiler yürütmemiz gerekir. İşte onunla oyun oynamak bu imkanı verir. Onunla kitap okumak böyle bir imkanı verir. Onunla bir akraba ziyareti böyle bir imkanı verir. Onunla sohbet etmek, konuşmak, onun görüşlerini sormak, beraber bir iş yapmak, belki beraber mutfakta bir yemek hazırlamak, beraber bulaşık yıkamak, belki bir eşyayı bir yerden kaldırıp başka bir yere götürmek. Eğer kırsalda yaşıyorsak, tarlada işimiz gücümüz varsa, çocuk işçiliği tehlikesine düşürmeden onu işin bir kısmına dahil etmek. Bütün bunlar hem çocuğumuzun yeteneklerini, heyecanlarını, meraklarını, korkularını, endişelerini, hayallerini tanıma imkanı bize verecektir. Hem de çocuğumuzla doğru iletişim, doğru etkileşim kurma imkanı verecektir. Ben cümleyi şöyle bağlamak isterim. Eğer çocukluk döneminde evladımızla doğru iletişim kurabilirsek, gençlik dönemindeki ilişkilerimiz kesinlikle çok başarılı olacaktır ve ne olacak bu gençler gibi cümleler kurmak zorunda kalmayacağız. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Program konuğumuz Milli Eğitim Bakanlığı Bakan Danışmanı Erol Erdoğan'ın Çocuklarımızla İlişkilerimizi bir daha düşünmek konusuyla ilgili açıklamalarını dinledik.
Kıymetlidir gül Mevlam'ın katında, katında, katında. Güller açar Muhammed'in yanında.
yanında. Erenler şehitler taşır koynunda, koynunda, koynunda. Erenler şehitler taşır koynunda, koynunda, koynunda. Onun için vurulmuşum güle ben, güle ben. Onun için vurulmuşum güle ben, güle ben. Gül yürektir değerini bilende, bilende, bilende. Kokun olur hep güzellik edende, edende. Bilsen bülbül güle neler söyler de, söyler de, söyler de. Bilsen bülbül güle neler söyler de, söyler de, söyler de. Onun için vurulmuşum güle ben, güle ben. Onun için vurulmuşum güle ben, güle ben. Kimi gül var çıkar toprağa girende, girende, girende. Kokun saçar hüner duyabilende, duyabilende. Hep zikreder Allah'ımı gönlünde, gönlünde, gönlünde. Hep zikreder Allah'ını gönlünde, gönlünde, gönlünde.
Onun için vurulmuşum güle ben, güle ben. Onun için vurulmuşum güle ben, güle ben.
Programımız Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm ve bu bölümün anlamıyla devam ediyor. Asır Suresi 1'den 3. ayete kadar. Okuyan Mesut Şimşek.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hak ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda değillerdir. Asır Suresi 1 ila 3. ayetler. Programımızın sonuna geldik sevgili dinleyenler. Programı hazırlayan Doktor Muhammed Ersin Toy, teknik yapımda Ahmet Engin ve ben Adem Karabey. Haftaya aynı gün ve saatte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Din ve ahlak.